Evet, YouTube dostlarım, hepinize sevgiler, saygılar. Bugün her zamanki gibi Gulerce şeylerde pasta, börek, çörek değil de sizle farklı bir paylaşım yapayım istedim. Sizi azıcık olsun bilgilendireyim istedim. Evet arkadaşlar, son günlerin gündemi haline gelen birçok insanın paniklemesine, hatta üzülmelerine yol açan konu hakkında bugün konuşalım dedim. YouTube herkesin takipçi, takipçilerini azaltmaya başladı. Kimisi on, kimisi on beş takipçi, kimisi de yüz takipçi azalma oldu. Dolayısıyla herkes meraklanmaya başladı. YouTube neden takipçilerini siliyor diye. Meraklananlar arasında ben de varım tabii ki. Ve bu konuyu azıcık araştırayım istedim. Bunun birkaç sebebi varmış. Birincisi bu. YouTube'un her yıl yaptığı periyodik bir uygulama. Yani buna temizlik diyebiliriz. Her sene nasıl biz bahar temizliği yapıyoruz? YouTube'da öyle bir şey yapıyor, yani bahar temizliği. Bu temizlikte YouTube kimleri temizliyor peki? Kapalı hesaplar veya bir politika ihlali ile YouTube tarafından feshedilen hesaplar, fake hesaplar. Bu sebeplerden ikincisi, sizin videonuza senede bir kere gelen hesabı siliyor. Çünkü bu hesaplar etkisiz eleman niteliğinde oluyor. Bu yüzden de bu kanalları askıya alıyor ama eğer bu hesaplar daha sonra tekrar etkili hale gelmeye başlarsa takipçilerinize tekrar ekleniyor. Aslında sizin kanalınıza abone sayısı olarak etki eden ama izlenme anlamında katkı sağlamayan hesapları silmiş oluyor YouTube. Bu yolda size aktif destek lazım olduğu için aktif destek sağlamayanları sizin için ayıklamış oluyor. Yani üzülmenize gerek yok arkadaşlar. Canınız sıkılmasın. Her sene başınıza gelecek bir olay bu. Eğer sıkı takipçileriniz varsa bu çıkanlar sizi etkilemez. Aktif olmayan takipçi inanın ki hiçbir işinize yaramaz.
Umarım içinize su serpmişimdir arkadaşlar. Yani kimse kimseyi takipten çıkmadı. Bunları tamamen yapan yapay zeka. Yani e, kimse kimseye hakkımı helal etmiyorum, çıktı vesaire gibi cümleler kurmasına gerek yok. YouTube'un her sene yapmış olduğu bir nevi toptan temizlik oluyor. Bence de bir mahsur yok. Çok da güzel yapmış. Yani aktif olmayan, bize bir katkı sağlamayan insanları bizim yerimize YouTube ayıklamış. Aslında YouTube'a bir teşekkür bile etmemiz gerekiyor. Eğer konu bundan ibaretse. Neyse, umarım arkadaşlar bu fikirler sizi azıcık da olsa aydınlatmıştır. Bu sebeplerden birkaç tanesi. Tabii ki daha detaylı sebepler de var. Benim araştırdığım bunlar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar.